on yedi Mayıs saat sıfır beş itibariyle tam kapanma sona ererken kısıtlamanın sona ermesiyle birlikte cadde ve sokaklar doldu taştı. yirmi dokuz Nisan on yedi Mayıs tarihleri arasında uygulanan ve Ramazan Bayramı'nı da içerisine alan tam kapanmanın bitmesiyle birlikte kademeli normalleşme süreci başlamış oldu. Yaklaşık iki haftalık bir kısıtlamanın ardından Malatya cadde ve sokakları insanlarla doldu taştı. Kaldırımda yoğun bir yaya trafiğinin yanı sıra banka önlerinde, P T T önünde ve fatura ödeme merkezleri önlerinde vatandaşlar uzun kuyruklar oluşturdu. Polis ekipleri ise sürekli olarak vatandaşlara virüsün yayılmaması ve yeniden kısıtlamalarla karşı karşıya gelinmemesi adına anons yaparak işi olmayan vatandaşlara evlerine gitmesi çağrısında bulundu. Kalabalık ortamların artması nedeniyle endişeli süreç yeniden başlamış oldu.
Sırada gördüğünüz gibi yani yoğun bir şey var. Pazartesi, bugün pazartesi olduğu için
Ne kadar uzunluğun abi? Kuyruğun sonunda sensin galiba.
sonunda benim, evet.
Hı hı.
Yani nerede baksam bir, bir buçuk, bir, bir kilometre var yani.
Sıranın sana gelmesi ne zamanı bulur?
Ne zaman bu? Yani yaklaşık bir saat falan olur.
Güzel olsun berber.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Anlatır mısın abi, yasak tepmez berbere mi geldin?
İlk işimiz berber oldu. yirmi gündür tıraş olamadık. Öncesi de vardı. İlk işimiz tıraş oldu. Evet.
Abi bugün çok yoğun. Zaten dünden beri randevular oluşturduk. Şimdi de bugün fullüm.
Anladım.
Dur abi.